Şimdi biz bir, e, şimdi de pota ölçülerine geldik. Hani potanın e, üretim teknolojisi de tamamlandı. Şimdi artık potanın ölçülerine karar vermek gerekiyor. Zaten biz bir galvaniz fabrikasını e, kurduğumuz zaman e, ilk sorumuz bu. Yani ne kaplayacağım? En uzun boyutu nedir? E, en uzunu nedir? E, işte en uzununu dik daldırabilir miyim? Mesela kablo kanalı üretiyorum. Kablo kanalı üç nokta iki metre. üç nokta iki metreyi dik daldırmak için ne yapmam lazım? Yani bu, bu tip ya da pazarda benim bulunduğum bölgede en uzun, en derin, en e, enli ya da en enliyi yapmak anlamlı mı gibi bir takım soruları sormak gerekiyor. Ee, pota ölçülerine karar vermek galvaniz yatırımının birinci kısmı. Ama bizim burada, bizi burada ilgilendiren kısım pota ölçülerine karar verdiğimizde aslında galvanizin potamızın ömrüyle de ilgili bir takım kararlar vermiş oluyoruz. Evet, demin dediğim gibi parçaların ölçüleri, işte çelik alaşımı, işte yüksek e, alüminyumlu mu benim aslında kullandığım, mesela saç galvanizini de kullanabilirim. yüzde beş alüminyumlu kullanabilirim. Bunların e, bu anlamda çelik potasının alaşımı da değişiyor. İçerisindeki kaynak teknolojisi de değişiyor. Kullanılacak e, çinko alaşımının türü, işte kurşunu mu kullanıyorum, e, dört dokuz mu kullanıyorum, yoksa G O B dediğimiz doksan sekiz buçuklu mu kullanıyorum? İçerisinde kalay var mı, kurşun var mı? İkisi çok değerlidir. Bunlar da pota ölçülerinde ve pota teknolojisinde cevaplamamız gereken şey ve galvanize edecek parçaların miktarı. Tonaj. Tonaj bizim galvaniz potamızın ömrünü belirleyen altı faktörden bir tanesidir. Bunları da e, ilerleyen e, slaytta e, değineceğim. Şimdi pota ölçülerine karar verirken önce e, miktarı demin söylemiştim. Yani hangi boyutlarda ve ne kadar ton saatte bu e, potaya e, dalış yapacağım. Çok pardon. Slide mı atladım diye düşünüyorum. Çok pardon. üç, dört. Atlamadım herhalde.
Herhalde atlamadım. Ee, e, ikinci kısımda da yani maksimum ısı yükünü sağlayacak derinler, de, derinlikte. Şimdi e, biz de potada içeride e, dalış yapıyoruz. Dalış yaptığımızda e, ve aynı zamanda da e, fırınımızda bir takım ısı kayıpları var. Ve yeniden bir sonraki dalışa gelecek dört yüz elli dereceye e, gelmesi için e, belli bir süre ve ısı yükü gerekiyor. Bu ısı yükü maksimum verimlilikte, yani yüzde yetmiş iki verimle çalışır fırınların maksimumluğu. Burada yirmi dört kilowattlık bir e, ısı metrekarede saatte e, sıvı çinkoya geçirmemiz gerekiyor. Bunu şöyle düşünün. E, sığ potalarda dalışı yaptık. E, yirmi dört kilowatt metrekare saatte ısı yükünü verdik. E, lakin yüzey alanımız çok az olduğu için sürekli çok az bir yüzey alanından içeriye ısı veriyoruz. Bu ısı potada aşınmalara sebep oluyor. Nasıl olduğunu da birazdan konuşacağız. O yüzden potalarda ömrü arttırmanın birinci kurallarından biri potanın derinliğini arttırmaktır. Potanın derinliğini arttırmak demek şu demektir. Isı verdiğim yüzey alanını arttırmak demektir. Yüzey alanını arttırdığımda verdiğim birim alandaki e, ısı yükü azalacağı için e, aşınmayı da e, minimize etmiş oluyorum. E, tabii sadece daldırdığım malzeme için değil, aynı zamanda e, işte ilave olarak e, askılar dalıyor içerisinde, kanca dalıyor ve aralarda e, külçe çinko atıyoruz, eritiyoruz tekrar seviyeyi elde etmek için. Bunların her biri için belli e, ısı girdisi gerekiyor e, potadan. Şimdi üretim kapasitesini arttırmanın hakikaten en verimli yolu pota derinliği arttırmaktır. Şöyle bir şey vardır, e, bu yani e, hesaplayabilirsiniz çok rahatlıkla. Potanın uzunluğunu arttırmaktansa e, derinliğini arttırın, üç kat daha kapasiteyi arttırırsınız. üç kat daha da etkilidir. O yüzden artık son e, özellikle e, son on yıl diyeyim ama son beş yılda çok yoğunlaşarak pota derinlikleri üç metrenin altına düşmüyor. Birçok sebebi var bunun. Potanın ömrü bunlardan sadece bir tanesi. Bunları da e, ilerleyen dakikalarda belki e, değiniriz üzerinde. Şimdi e, Bu çok pratik bir bilgidir. Hani bunu not alabilirsiniz. Ben bir şeye kapasiteye karar veriyorum. Bu kapasiteye diyorum ki ben saatte on beş ton daldıracağım. En basit hızlı hesap yirmi ile çarpın üç yüz ton çinko olması lazım. Sonra metreküpüne bölün. Uzunluğuna, derinliğine karar verin. Ama yirmi kat içinde çinkonuz olmazsa ee, iki tane şeyle karşılaşacağız. Bir tanesi daldığınızda on beş tonu daldığınızda yüksek ısı düşmelerine, bunu toparlamak için bir sonraki dalış içerisinde toparlamak için e, fırından bir, birim alanda geçecek ısı yükünü sürekli maksimumda tutacağız. Bu da aşınmalara sebep olacak. Bu da pota ömrünü düşürecek. Ee, yani bunu şöyle şuna benzetebilirsiniz. Hatta e, bu işin e, sadece daldırdığımız malzeme değil, içerisine daldırılan diğer kancalar, teller hepsi hesaplanarak bunu e, düşünmeniz gerekiyor. E, bunun daha da e, hani amiyane söyleyeyim, böyle biraz da seksist bir söylem olsun, daha delikanlıcası bu işi kırk kat yapmaktır. İçeride kırk katınız varsa o zaman e, ısı yükü çok düşecektir. E, birim daldırmada ısı e, sıcaklık düşmesi daha dar makasta olacaktır. E, ve e, saatte yapacağınız dalış sayısını arttıracaksınız. Kapasitenizi de maksimum kullanabileceksiniz. Hani şöyle düşünün. Bir tane çay bardağına doksan derecede su olan bir çay bardağına bir kalıp buzu atın. E, birim zamanda içerisindeki sıcak suyun e, ineceği sıcaklığı, ya bir de koca çamaşır kazanının içerisine doksan derecedekini bir kalıp buzu atın. Yani aynen etki budur. O yüzden galvaniz fabrikası yatırımını yaparken kararınızı verdiğinizde ben saatte on yedi ton yapacağım. E, mümkünse bütçeniz varsa kırkla çarpın. E, ona göre pota ölçülerini yapın. Derinlik, uzunluk, e, en olarak. Ama minimumda, minimumda yirmi katı olması lazım. E, düzgün dizayn edilmiş fırınlarla beraber tabii ki. Ee, hani demin söylediğimi e, cümle içerisinde kullanmış burada. E, bu pota içerisindeki bulunan çinko miktarı daldırıldığında e, sıcaklığı e, minimum derecede düşürecek kadar e, yeterli olması daha doğru bir cümle olur aslında. Yoksa mutlaka ısı düşmesi olacak.
Ee, yeniden e, pota ebatlarıyla e, ilgili bir e, slide. Burada aslında söylemek e, istediğim şey e, şu: uluslararası hedef olan saatte beş dalışa e, elverişli olması lazım pota ölçülerinin. Demin söylediğimden yola çıkarak. Yoksa santim olarak da baz alabilirsiniz yukarıda. Ama toplamda otuz santim maksimum dik daldıracağınız e, malzemeyi baz almanız gerekiyor. Mesela gene e, kablo kanalından örnek vereyim. üç nokta iki kablo kanalını dik daldırmanız birçok şeyden değerlidir. Hem e, volümünü çok iyi kullanırsınız, hacmini potanızın. Hem dik daldırdığınızda çok güzel bir estetikle çıkarırsınız. Hele ki alaşım elementlerinizde her şey yerli yerindeyse. Hem de şimdi üç nokta iki metrelik bir malzemeyi derinliğini iki nokta yedi metrelik bir potaya daldırdığınızda bu aleti şöyle daldıracaksınız. Yani iki noktadan asacaksınız. İki noktadan astığınızda burada yaklaşık iki buçuk metre uzunluğunda bir teli, hem telin masrafını yapacaksınız hem de kaplayacaksınız. Çok, bu yüzden yatırıma karar verdiğinizde bizim her ne kadar bugünkü şeyimiz pota ömrünü arttırmakla ilgili kriterlerse yüzey alanı arttırmak, ama pota derinliği çok değerli bir şeydir. Kalitenizi arttırır. Çinko maliyetinizi düşürür. E, pota ömrünüzü artırır, verimliliğinizi artırır. Yani e, bu malzemeyi dik takarsanız hacmin tamamını kullanırsınız. Böyle takarsınız yüzde altmışını kullanırsınız. N'e geldiğimizde N'de birazcık daha durum farklıdır. N'i çok geniş yapmanın çok bir esprisi yoktur. E, çünkü e, potayı N'de yönetmek e, kalite açısından da kolay değildir. Bu işin e, belli ölçüleri var. Birazdan ona geleceğim. Şimdi söylemeyeceğim. Ama burada söylemek istediğim şey, yüzeyden ısı kaybımız çok fazla. O yüzden kullanmayacağımız eni yapmak fazladan pota içerisine gereksiz çinko koymaktır. Aynı zamanda da e, enerji masrafıdır ve aynı zamanda daha fazla yüzey, daha fazla yüzey oksidasyonu, daha fazla kül demektir. O yüzden en konusunda e, tutucu olmak gerekiyor. Şimdi burada e, Pota ölçülendirilmesinde üç tane e, segment var. Avrupa'da artık bu oturmuş bir vaziyette. Üç tane pota ölçüsü var. Bunlar demin bahsettiğim pota ömrü, e, yüksek verimlilik, produktivite, e, kalite ve e, çinko tüketim açısından artık e, kabul görmüş ölçüler. Bu aralarda tabii ki ölçüler var. E, altında da var, üstünde de var, aralarında da var. Lakin ana yönlendirilmesi gereken, fokus olunması gereken ölçüler budur. Biz bunu Türkiye'de de yıllardır altını çiziyoruz. Yıllardır her konuştuğumuz e, müşterilerimize, e, galvanizci meslektaşlarımıza her birine e, bunun avantajlarını e, ya da olmamasının dezavantajlarını e, konuşuyoruz. Tabii ki bunları söylerken her şeyin derin pota yapalım demek burada çok kolay benim için ama bunun bir de içine koyacağımız çinkosu vesairesi var ama hani bir şeye hamama girerken mutlaka terlemeyi göze almalı diye düşünüyorum. Yoksa biz bir galvaniz fabrikası tedarikçisi olarak tanıyan herkes bilir bizi. Biri Türkiye'de e, galvaniz fabrikası kurmaya çalıştığında biz dehşetle önünde durmaya çalışıyoruz en önce. Hani kendinden emin mi? Sektörü biliyor mu? Önce bunları konuşuyoruz. Ondan sonra hani kararı karşı taraf verdikten sonra e, bize sadece işi layığıyla yapmak düşüyor. Burada Avrupa'daki e, birinci segment ölçek e, fabrikaların uzunluğu dört dört buçuk metre uzunluk, bir buçuk bir altı en, iki buçuk ile üç altı arasında değişen derinliklerde. Burada e, ki ağırlıklı derinlikte üç buçuk ile üç nokta altı arasında, onu da belirtmek isterim. Burada ne yapıyoruz? Kablo kanalı yapıyoruz. E, elektrik panoları galvanizi yapıyoruz. Otokorkuluk buraya çok iyi uyar. Özellikle derin potalarda kapasite de yüksek olur. E, solar enerji e, profillerinin e, yani çelikleri çok uygun. Otomotiv parçaları e, Türkiye'de sadece MİTAŞ'ta var ama bu e, İspanya, e, Fransa, Almanya, İngiltere çok yaygın olan işlerden bir tanesidir. Orada da potalar çok düşüktür. İskele parçaları çok güzel uyar ve hafif çelik konstrüksiyon. Şimdi tabii ki bunların hepsini yapıyorsunuz ama bunlar biraz daha aslında kendisi bu işi üreten firmaların yaptığı e, pota ölçüleri. Yani Murat Bey e, Tekompuk olarak e, bir galvaniz tesisi kurayım dediği zaman hani dört dört buçuk metre, çünkü sadece kendi işimi yapacağım diyecek. üç nokta altıda derinlik olsun, yüksek kapasiteyle yapayım. Ya da bir iskele parçacısı ben kendime bu işi yapayım e, dediği noktada bu ölçüleri tercih edebilir. Yoksa bir fasoncu için E, tercih edilmeyecek bir şey değil. Bu da birinci fabrika olmuyor genelde. Yani genel pratik şu, ikinci ya da üçüncü fabrikalar gittikçe küçülüyor. Ürün dağılımını, ürün yelpazesini e, fabrikalar içerisinde dağıtmak anlamında. İkinci ölçeğe geldiğimizde artık olay altı buçukla yedi buçuk metre ve ağırlıklı olarak yedi buçuk metreye geliyor. En bir nokta sekizleri bulmaya başlıyor. E, minimum derinlik iki nokta yedi, yine üç nokta altıya kadar gidiyor. Şimdi e, profiller iki e, uzunlukta çekiliyor çıkarken, ya altı metre ya on iki metre. Bunların ucuna birazcık kaynak olduğu zaman işte yedi, yedi buçuk metre ile bu işin üstesinden çok rahat kalkılabiliyor. Burada birinci ölçek tüm malzemeler hala verimli. Tamamını burada yapabilirsiniz. Artık biraz daha fason da yapayım, piyasaya da hizmet edeyim dediğiniz zaman dört buçuktan kendinizi bir anda yedi, yedi buçuk metrelere atıyorsunuz. Artık kafes direkt devreye giriyor. Özellikle düşük voltlu imalatlarda, yani konteyner içerisinde sevkiyatı da yapılabilecek şekilde dizayn edilenlerde. Ve orta ağırlıklı çelik konstrüksiyon, özellikle burada sokak mobilyaları çok devreye giriyor. İşte balkon korkulukları, parklardaki, işte akualardaki, ne bileyim bizim eski başkanın yaptığı park, işte Luna Parklardaki gibi yerlerde çokça kullanılan ölçekler ve bunlar yedi, yedi buçuk metreye kadar olan parçalar ve bunları bu ölçekteki fabrikalarda rahatlıkla yapabiliyoruz. Üçüncüye geldiğimizde artık alet on iki buçuk metre, ağırlıklı bu iş on üçe oturdu, e, güzel de oturdu. on üç ve on dört buçuk metre arasında. Derinliğe geldiğimizde üç nokta iki, e, biz şöyle söyleyeyim, son dört beş yıldır neredeyse altında yapmadık üç nokta ikinin. E, bu uzunlukta, e, bu derinlikte çok güzel bir yüzey alanı, dehşet bir kapasite ve uzun pota ömrü. Ve burada artık ne giriyor devreye? Ha, e, neyin girdiğinden daha çok neyin girmediği, hani birinci ölçekteki ince malzemeler verimli değildir. Teknik olarak tabii ki galvanizleyebiliriz. Hiçbir problem yok. Bir ilk fabrikasını kuran bir fasoncu büyük fabrika kurabilir ve burada e, pano da galvanizleyebilir. İnce malzeme de e, galvanizleyebilir. Lakin e, salt bir kablo kanalı e, kaplamak amaçlı bu ölçekte bir fabrika kurmak verimli değildir. Hani cümleyi böyle e, toparlamak ve düzeltmek daha doğru. Artık burada tabii ki aydınlatma ve poligon direkleri devreye giriyor. on iki metreden kaynaklı olmak üzere.
E, civatalı ve kaynaklı A tipi direkler, gene işte şehir içi e, ve e, işte e, köyler, beldeler arası enerji nakilatlarının e, kaynaklı direkleri devreye giriyor. E, otokorkuluk süper verimli e, bu ölçekte, iskele parçaları süper verimli ve ağır çelik konstrüksiyon, e, fabrika binaları, galvanizli fabrika binaları e, ve şey e, stadyum e, yapıları, köprüler, barajlar, e, endüstriyel power plantler e, hepsi e, bu ölçekte yapılabilecek. Genelde zaten fason işine giren herkes önce bu ölçekte başlıyor. İkincisini açtığı zaman yedi e, ile kendini e, sınırlandırıyor. Genelde de bizim e, bir ülkede kurduğumuz ilk galvaniz fabrikası ise e, standart e, üçüncü segment e, tercih ediliyor.